Faz bir çalışması devam ediyor idi, bitmişti. Faz iki çalışması bugün başlamış oldu. Yani inaktif, daha önce faz bir çalışması başlanan ve biten aşının bugün Erciyes Üniversitesi'nde faz iki çalışması başlamış oldu. Zannediyorum bir hafta veya on gün içinde, çok geç olmayacak. En az üç aşının faz bir çalışması içinde e, izin verilerek başlanmış olacak. Ve bu her geçen gün bu sayılar giderek artmış olacak. Önemli olan bu dönemde bu aşıları erken dönemde yerli aşıyı e, geliştirebilir olmak. Yani preklinik safhası bitti. İnsan e, çalışmaları safhasına geçilmiş oldu. Zannediyorum faz üç çalışmasına daha önce de söylediğim şekliyle Nisan ayı ve sonrası dönemde de diğer aşılar olmak üzere başlamış olacağız. Teşekkür ediyorum. Yapılabileceğini söylemiştim dediniz. Evet, öyle söylemiştim. Yani Türkiye'nin aşılama potansiyelini söylemek istemiştim. Biz gerektiğinde bir buçuk milyona kadar, hatta iki milyon bile olabilir, aşı yapabilir sağlık sistemi olarak potansiyele sahibiz. Ben sağlık sistemimizin bu noktadaki, bu noktadaki altyapısını ve güçlülüğünü ifade etmek için söyledim. Çok basit bir hesap. yirmi yedi bine yakın aile hekimimiz var. Şu an on üç bine yakın aşı odamız var. Özel, kamu, üniversiteler dahil olmak üzere aşı odası. Yani aşı yapılabilir. Kimlerin yapabileceği dahil olmak üzere tespit edilmiş durumda. Yani kırk bin aşı yapabilir potansiyelimiz var aşı odası olarak. Sadece on günde on kişi yapmış olsa bu aşı odası dört yüz bin yapar. yirmi sekiz yüz bin yapar. otuz bir milyon iki yüz yapar. kırk bir nokta altı milyon yapar. elli kişi bir aşı odasında aşılanmış olsa iki milyon yapar. Biz istediğimizde on üç milyon, yirmi yedi milyon aile hekimi, ilave on üç milyondan bahsediyorum. on üç milyonu çok rahatlıkla iki üç katına da arttırabiliriz. Yeter ki aşımız olsun. Bu potansiyelimiz var. Bu anlamda sorun yok. Dolayısıyla aşının tedarikiyle birlikte biz bunu zaten başlatmış oluyoruz. Şu döneme kadar yetmiş beş yaş ve üzeriydi. Ortalama ne kadar? iki nokta yedi milyon kişiye biz aşmış olduk. Niye? Elimizdeki aşıyı düşünerek. Artı ikinci dozlarını da garanti ederek biz bu aşı programını yönlendirdik. Yani gelen her aşıyı hemen yapan değil, ikinci dozlarının garantili, garanti edilerek e, yol alınması gerektiğini baştan itibaren düşündük. Ama önümüzdeki süreçte giderek bu tedarik Daha yoğun bir şekilde sağlanırsa o durumda daha fazla aşı yaptığımızı vatandaşımız da görmüş olur. Teşekkür ediyorum. Mutasyonun tipine bağlı. Yani mutasyon eğer gerçekten o bölgede çok önemli bir sorun haline geldiyse o durumda o bölge için mutasyona özel bir takım yaklaşımlar geliştirmek gerekebilir mi? Bilim kurulu o dönemde tartışır. Ama şu dönemde şu an bizim gördüğümüz mutasyonun Türkiye için bu anlamda bir sorun oluşturmadığını, her geçen gün il sayısını ve mutasyon sayısının arttığını da biliyoruz. yirmi sekiz ili geçti zannediyorum, otuz iki hatta otuz üç ile kadar çıkmış oldu. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde vaka artışı seyri bizim için daha anlamlı olacak. Buradan kastettiğim özellikle şuydu. Biz haftalık vaka sayısını, yüz binde görülen vaka sayısını pazartesiden itibaren açıklamak istiyoruz. Burada bazı illerimizde vaka sayılarının az olduğunu, bazı illerimizde de yer yer fazla olduğunu biliyoruz. Hatta ilçe bazında bazı yerlerde daha düşük olduğunu biliyoruz. O durumda İl İfsa, biz tabii bilim kurulu bununla ilgili bir esas belirleyecek. Bu esas doğrultusunda gerektiğinde il hatta ilçe bazında bir takım kararları almak mümkün olacak. Ve bunu da şeffaf bir şekilde pazartesiden itibaren vakayla birlikte, alınan kararlarla birlikte açıklamak istiyoruz. Yani vatandaşımızın bölgesinde olaya daha bilinçli katılarak, niye yasak geldiğini görerek, bunun düşürülmesi için ne yapabileceğini düşünerek mülki amirlerle birlikte hareket etmesinin daha doğru olacağı kanaatini taşıyoruz bilim kurulu olarak. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Vakanın seyri, salgının seyri bunu belirleyecek ama Mart ayından itibaren, özellikle pazartesi gününden itibaren vaka sayılarını il bazında açıklayacağımızı söylemiştim. Mart ayından itibaren de iller bazında vaka sayısına göre bir takım kısıtlamaları kaldırmak, gevşetmek veya arttırmak gerekebilir. Bunu bilim kurulu çalışıyor ve onu da zaten önümüzdeki günlerde veya önümüzdeki bir iki hafta içerisinde açıklamış oluruz. Yani bölgesel bazda, iller bazında bir takım e, kısıtlamaları gevşetmek mümkün olabilir. Öneri olarak bunu e, sunacağımızı söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum. Başka soru yok herhalde. Çok teşekkürler.